Evet, güncellemeleri soruyorsunuz. Az önce söyledi abi yeni gelen arkadaşlar için. Yakın zamanda güncelleme gelecek dediğim gibi diyor. Etkinlik değil ama arkadaşlar bak. Onun altını çiziyoruz. Yeni, yeni bir güncelleme gelecek.
Yeni silah seti abi, yeni silah seti Yeni sunuculara mı gelecek, eski sunuculara mı?
Balıkçılık sistemi ve yeni silah seti. Bahsettiğim olay mı geliyor acaba? <laughs> Bir dakika. Gelecek hafta içinde diyor.
Tamam abi, yeni serverlara mı? Abi bir taktik ver hadi. İpucu.
Onun haricinde oyun içi etkinlikler için tekrardan talepte bulunacağız.
Eski serverlar mı, yeni serverlar mı?
Allah çok memnun oluruz ya. Bir de o res olayı için muhteşem olur valla. Arkadaşlar gelecek hafta içinde oyun içi etkinlikler için tekrardan talepte bulunacağız. Güncellemeler ayrı. Tarihi belli değil ama yakında diyor Efe abi. Team Knight Online oyuncuları heyecanla bekliyor. Ne demek istedi?
Aa.
Abi yeni silah seti işte. Benim tahminimce oyunda olan bir şeyler gelecek yine. Yani bu zamana kadar yani yenilik değil ama yeni sunucular için yenilik gibi düşünebiliriz. Ne olabilir bu? Direkt U T C geleceğini düşünmüyorum. Balıkçılık sistemiyle alakalı pek bir fikrim yok zaten. Belki balıkçılık sistemiyle geliştirilebilen bir silah seti olabilir.
Ha, Krovaz'da U T C'de ise dış var.
Tamam bak ben dedim işte. Kanka dış farm da zaten Krovaz oluyor. Aynı şey zaten. Benim
Olur mu lan? Ne alakası var?
oğlum Krovaz farmı, dış farm dediğin o da Krovaz silahı işte. Oyunda hiç olmayan, evet bak benim dediğim olaya geliyor işte. Oyunda hiç olmayan silahlar gelecek diyor.
Ha, ha.
Bu da
Peki yeni sunucuya mı abi? Yeni sunucuya mı? Onu bir, bir bak yeni sunucuya de abi. Bir içimiz bir rahatlasın.
bu da benim anladığım kadarıyla balıkçılık sistemiyle geliştirilebilip yani yeni bir silah yapabileceğiz gibi ben anladım. Ne kadar doğru bilmiyorum.
Ya hadi öyle bir şey mi olur ama? Tüm sunuculara diyor.
Olabilir abi. Tüm sunuculara. Vallahi bak onun isyanını yaptım. Efe abi aydınlattı bizi bak.
Ben de sabahtan beri isyan ediyorum da bir tatmin olamadım.
Yerinde yerinde bak yerinde söylemişim vallahi.
Arkadaşlar chatten küfür etmeyelim rica edeceğim. Bizim gibi yayıncılara yakışmıyor.
Aynen abi.
<laughs>
Konuştuğunuz, konuştuğunuz, <laughs> yazdığınız kelimelere lütfen dikkat edelim. Eleştiri yapabilirsiniz. Cevap veriyor. Ad- Yani Efe abi burada cevap verebiliyor. Ama yok timsah kalkanı vardı. Yok bilmem kaplumbağa kalkanı. Yani mantıklı eleştiriye zaten cevap veriyor. Yaklaşık bir saat, bir buçuk saattir muhabbet ediyoruz yani. İşe yarar bir şey mi? M Game'in işine yaramayan silahları gibi mi olacak? Abi umarım işe yarayan bir şey gelir yani. Bak onun isyanını yaptım. Onun üzerine böyle bir bilgilendirme geldi. Bence çok güzel bir şey yani. Çünkü abi yenilik her zaman iyidir. Yenilik oyunları canlı tutar. Krovaz veya Dark Knight itemleriyle rekabet edebilecek eşyalar mı önemli? O kadar bilgi vermez ya herhalde.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Yayın açık bura, haberin olsun.
Evet, ben C S V sistemini merak ediyorum bir de. Şöyle bir isyanım olacak. Bizim yeni sunucularda C S V yok. Okey. Tamam, sıkıntı yok. Ama ben üst sunucularda merak ettiğim için. Şimdi Tolga da giriyor. Ben de birkaç C S V'de bulundum.
Ben Rosetta'ya girdim.
Evet. Şimdi şöyle bir sistem var.
Abi böyle bir şey olamaz.
Bence tamamen rezillik. Yani bir, bir saat, bir saat boyunca yapılan sistem şu. Kaleye gidiyorsun, Drakileri basıyorsun, kristale koşuyorsun, kaleyi başkası alıyor.
Kimse ölmüyor.
Kimse ölmüyor Draki Bless yüzünden. Ha, kaçıyor abi. <laughs> Efe abi gidiyor. <laughs> Şimdi izninizle ayrılıyorum diyor.
Abi. Abi. L var tabi diyor.
L var tabii diyor.
Aha.
Bakalım abi.
Oba!
Aha, gelmiş gelmiş.
Adam!
Çok teşekkür ediyorum Efe abi. Çok sağ olasın. Muhabbetin sohbetin içinde tekrardan teşekkür ediyorum. İnşallah kısa zaman sonra tekrardan yine bekliyoruz seni.
Gitmeden gitmeden şu dikilda işini
Zaman ayırdığın için teşekkür ederim.
dikilda klan klan
Greetings diyor. Greetings. Yaptık abi. Al. Geldi Efe abi. <laughs>
Ben sakinim abi.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Güzel abi ya. En azından muhabbet sohbet edebiliyoruz valla. O olay bile bence çok iyi yani. Mami ne konular konuşuldu? Biz geç kaldık. Kısa bir özet geçer misin? Kanka genel olarak e, kendi sorunlarımızdan bahsettik ve oyundaki eleştirilerden bahsettik.
User left your channel.
Yani oyundaki sorunlardan. O da birer birer hepsine cevap verdi. Ben yeni armorlar, yeni silahlar, farklı şeyler yani Krowaz harici değişik şeyler istediğimi söyledim. O da bu hafta veya bir sonraki hafta mı dedi. Tam hatırlamıyorum onu. Yeni gelecek güncellemede bunların geleceğinden bahsetti. Gene, gene beş K potu kıtladın, hayat sana güzel mi?
Altar üçe gidelim mi ya chatte?
Abi daha önceden de daha önceden de yani geldi zaten, kendisi söyledi.
P K falan savaş olursa savaştayken.
Takip ettiğim bir kanal olduğu için dedi yani daha önceden de göndermişti.
Yapar mıyız?
Burada işimize yarayan, ya benim işime yarayan açıkçası sadece bu.
Ulan o beş binlik H P potlar da çok iyi ya.
Bana bunu bana bunu bana abi bana sadece Solar Tatto bile gönderse yeter yani, anladın mı Tolga?
Bayılıyorum onlara.
<laughs> Benim sorularımı bir cevaplamadı diyor Alican.
Solar, evet solar.
Gelseydin oğlum odaya, odadan seslenseydin.
Alican odaya gelseydin harbiden yani odaya gelseydin odadan cevaplıyordu. Her yerde olduğu gibi burada da kopyala yapıştır yaptı. Kanka bak şimdi şöyle bir şey var. Adam yani her şeyi açık açık söyleyemez, anladın mı? Bunu diğer G M'ler, G M'ler de yapıyor. Bu adam zaten G M bile değil. Bu adam bütün hepsinin yani başı gibi düşünebilirsin Deacon Frost'u. Bu adam normalde bizde diyalog bile kurmayabilir ama daha önceden de geldi. Ben ilk yayın açtığım dönemlerde, bundan beş altı ay önce de geldi. Muhabbet etme fırsatımız oldu. Şu an yine geliyor. Yine muhabbet etmeye. En azından bir şeyler sorabiliyorsun. Diyalog kurabiliyorsun. Önemli olan o. Bak adam geldi burada bizi aydınlattı, anladın mı? Adam ne dedi? Ben isyan ettim. Dedim ki yeni armorlar lazım, yeni şu lazım, yeni silah lazım, yeni map lazım. Adam ne dedi? Haftaya yeni oyunda olmayan silahlar eklenecek dedi. Ne diyor? Diyalog kurması bile güzel bence oyuncularla.
Abi vere vere bir tane verdi, dalga
Evet
İki tane verdim
geçiyorsunuz ya.
evet kanka kesinlikle.
Mami, yalan söylüyor pezevenk.
Kardeşim az verdin az.
Eski serverlar mı gelecek yani anlamadım ki. Haftaya dememiş, yakında demiş. Ben haftaya diye anladım.
Ben kaçtım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Eski serverlara değil Ahmet. Yeni bütün sunuculara, oyunda olan bütün sunuculara öyle bir silah gelecekmiş. Tüm sunuculara. Eski yeni fark etmiyor yani. Bütün sunuculara ekleneceğini söyledi. Tüm serverlarda olmayan yeni silahlar eklenecek dedi. Evet evet. Krovaz Murovaz dedim. U T C dedim. Onların olmadığını söyledi. Yeni silahlar eklenecekmiş işte. Allah'ım sen dualarımızı biliyorsun diyor. <laughs> Haftaya yine bir güncelleme gelecekmiş ama o güncelleme mi değil mi bilmiyoruz ne zaman geleceğini. Büyük ihtimalle yeni balıkçılık sistemiyle yapabileceğimiz yeni itemler gelecek. Evet, ben de ondan bahsettim az önce de, zaten balıkçılık sistemiyle beraber gelecek dedi. Tolga da bence öyle bir şey olmaz, saçma falan dedi de bence öyle onunla alakalı bir sistem gelecek. Ben de öyle düşünüyorum. Balıkçılık sistemiyle yapılan bir itemse kötü olur ya. Bence direkt öyle yaklaşmamak lazım. Nasıl bir nasıl bir silahın olduğuna bağlı. Mesela kullanabilecek bir şey mi? Bu şu an elimize taktığımız bu silahlar kadar değer görebilecek bir şey mi? Önemli olan o. Şu an hepimiz oyunda hiçbir şey olmadığı için ümitleniyoruz. Aleykümselam Seydo, hoş geldin kanka. Şu an hepimiz ümitleniyoruz. Belki, belki beklediğimizin dışında başka bir şey gelecek yani. Beklentiden zayıf bir şey gelecek yani. Öyle bir şey de olabilir. Bakalım abi, umuyorum ki dediğimiz olaylar olur yani. Krovaz'ın, U T C'nin üstüne. Şu an direkt eklenecek bir sistemse bence, ee, Krovaz silahlarının ve şeylerin, U T C silahlarının A P'si yüksek olduğu için şu an taktığımız silahlardan daha, ee, naif bir silah olabilir yani. Şöyle A P'si düşük. Belki o tarz bir silah getirebilirler yani. Çünkü direkt o itemin gelmesi ve yüksek A P'li olduğunu düşünürsen Krovaz'la, e, Krovaz Murovaz geldiğinde Krovaz silahlarının U T C silahlarının hiçbir önemi olmayacağını göreceğiz çünkü. Çarı rap kasıyorum, inşallah kastığımızda değer mi mı? İnşallah kanka, <laughs> bakalım. Savaşlarda karşı ırkın balık slotlarında balıkçılık yaparak bir şeyler yapılıyor olabilir mi? Yok, balıkçılık şeydi ya, belli başlı bir alan vardı. Ajan göstermişti zaten oraları. Balıkçılık oralarda dönüyor galiba. Ama öyle bir sistem de olabilir. Bak güzel bir şey. Hem savaşları canlandırır. Bayağı güzel olur yani. Krowaz U T C geldiğinde bu I B dokuzlar sekiz dokuz Dragonlar ne olacak? Ben onu merak ediyorum. Ne olacak kanka? Çöp olacak işte. Tabii Krowazlar çok pahalı olacağı için bir dönem kullanılacak o itemler. Ondan sonra ufak ufak değerini kaybetmeye başlayacak. Şu an yüz yüz yirmi bin lira paralar isteniyor yani o dokuz armorlara. Abi ben o güncellemeyi bekliyorum. Deacon'ın Deacon'ın dediği güncellemeyi. Vallahi bizi heveslendirdi. Bakalım, umarım inşallah güzel bir şey gelir de yani. Keyifle, keyifle uğraşırız yani.